Hala küçük. Daha iyi besleyin. Geri döndüğümde yeterince büyümüş olmalı. Anladınız mı beni?
Bugün sizlerle Fortnite oynuyoruz. Ama Squid Game, evet. 3 sene sonra tekrardan buluşmak üzere yani. Bayağıdır video çekmiyorum ve yanımda Bulldog var. Hoş geldin Bulldog.
Merhaba arkadaşlar. Hoş buldum.
Siyah Bulldog hem de.
Yılda bir video. Evet.
Her sene bir video. Artık konuğumuz bu.
Evet her
Lan bunlar kim lan?
Hayırdır baba, bu saatte çalışma mı var?
Yok, çatışma var.
Ayda. Lan Eminem ne yapıyor?
Ama Eminem
Haydi.
ya, kaçakçı var yanında.
Oha. Ha.
Dear players, we welcome you to the second season of October.
Ne oluyor lan? Wow.
You will all be participating in 7 challenges.
31 mi? Yeah.
The last player remaining will be crowned winner.
Başlattım.
Oha lan, Juice WRLD var burada.
Oo çok iyi.
Kapçı değil mi bu ya? Neyse, unutalım onları şimdi.
Bak sen gördü seni reis. Dayanamıyor şu an.
Sünni sonuçta kral. Ne yapıyor bu lan? Hayda. Oo, karakterler var aşağıda bak. Çok gerçekçi yapmış adamlar, helal olsun.
Harbi.
Ben neredeyim? 17. Uy.
Koşma koşma koşma.
Aha, başlıyoruz, hazırlan.
Burada dikkatli olmak lazım.
Dur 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 dur.
Var.
Şık kafaman gibi arı marı sokmasın reis.
헐, 다 움직였어.
Headshot diyeceğim ben de o kız gibi. <clears throat>
Evet.
Anladık anladık abi, hadi tamam. Anladık anladık tamam. Hadi lan.
Oy yanında.
Başla artık oğlum.
Kırmızı
Hayda. Lan kıpırdayan oldu. Şapşallara bak.
şeyler. Hızlanıyor bir de reis.
Dur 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 dur. Birileri vuruluyor, ses geldi. E şimdi ilkten de kaybedersek ben bir kere daha çekmiyorum.
Ben neye gidiyorum?
Seneden seneye de video yok.
İlaççı gitti.
<clears throat>
Kaçakçı gitti.
Birisi dans ediyor. Haydi gitti galiba.
O hızlandı.
Oo bak nasıl bakıyor. Aman. Giderdim az kalsın. Hah geçtim. Uy. Selamun aleyküm birader.
Ben önüne geliyorum reis.
İnşallah ölmemişsindir.
<laughs>
Öldün mü yoksa?
Pingim çıktı. Attı ileri beni.
Evet arkadaşlar, bu şu an Emre'nin botluğunu izliyoruz.
Hadi reis yaparım.
Herkes benim peşimde ya. Skin yüzünden herkes bende. Oho yaptın. Ölmezsen tabi.
Bebe niye bekliyor?
Oho yaptın.
Bas abi, bas abi, bas abi, bas. Bas gidelim abi.
Helal.
Oh be.
Bir bırakmadılar beni.
Neredesiniz?
Tanıdılar galiba beni. Video çektiğimi anladılar galiba. Gördün mü? Bak her yerde takipçimiz var.
Vallahi. Bak.
Uy.
<laughs>
Gözlere bak, kırmızı göz.
Oo.
Adam WWE'ye dönüştü ya. Ho sonunda.
Aha.
Gate closed. The next game will begin shortly.
En üstte ben bineceğim. Herkes benim peşimde. Beni çıkartmak istiyorlar galiba oyundan.
Neredesin reis?
Kazanacağımı bile bile.
Aha.
Aa bunlar neymiş?
Bak.
Achievements. Kaç git buradan. Bu ne?
Bu derin devlet.
Aha.
Bu.
Uy, en kolay oyun, en kolay oyun.
Tamam. Burası çok sıkıntılı.
Burası çok kolay. Bak göreceksin.
Hayır.
Göreceksin, göreceksin.
Ekip oyunu burası.
Hayır. Solo.
Dolu mu?
3 tane şeye şey atacaksın. Ne onun ismi? Taş fırlatacaksın 3 tane yere.
Bak.
Çok kolay, bekle.
Dur.
Bir tek başta düşme.
Burada düşmeyeceğiz değil mi?
Ana.
Sen düştün mü?
Düştüm ama yeniden Aa, ittiriyorlar beni.
Tamam.
Adamlar o kadar korkak oynuyor ki. Neyse dur ben kömür alayım. Bu bir. Lan bitti kömürüm. Kömürüm bitiyor lan. Yapamazsam gerçekten söveceğim. Hah. Kolay ya kolay. Easy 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 easy.
Çok saçma lan.
Oh!
Tamam.
Kolay kolay. O birazcık değişik. E basacaksın tam şeyde.
Basıyorum olmuyor.
E basacaksın yeşilde. Ben yaptım.
Basıyorum olmuyor.
Ben yaptım. Bitirdim ben.
Vallahi yeşilde basıyorum olmuyor.
Oluyor, aşağıda tik lazım çıksın. 3 tane var. 20 saniye kaldı paşam.
İyi.
Yeşilde tutman lazım. 3 tane yeşil lazım yapman. Elendim paşam, GG.
Hiçbir şey olmuyor reis.
Çöp player.
Bozuk.
Trash.
O gerçek.
Evet arkadaşlar. Botu gördünüz.
Dear player, demek olduğunu.
Ha ben ne diyeyim hani botu gördünüz. Ben oyuncu kaçtı lan o?
Evet. Bilmiyorum ki.
Protagonist hani neydi o adamın hani şey sinirli bakıyor kameraya. Oyun ben. Easy. Bu ne lan?
Welcome to the staircase level. Make your way to the top before the timer
Oo.
Sen izleyebiliyor musun?
runs out.
Evet.
Good luck.
Bilmiyorum ki.
Tamam bu basit basit.
Sıkıştım ben bir yerde reis.
Ninja kaplumbağa oldu. Ona gidelim.
O izliyorum seni.
Basit aslında ama çok kişi geçecek.
Burası değişik.
O biraz kötü. Bu oyun bitmez ömür boyunca, yemin ederim. Keşke video çekmeyin. Uuu, yendim easy. Hop. Tamam.
Bu bölüm ne?
Bu bölüm çok saçma bir bölüm.
Sen izledim yoksa reis.
İzlemeseydik oynayacak mıydık ya?
Oo, Rajosar.
TikTok'ta zaten çıkıyor bütün editler hani. O izlemesek de izlemiş gibi olur. Çok saçma bu. Başım belaya girebilir burada. Çünkü bilmiyorum ne yaptıklarını.
Ben Roblox'ta oynadım bunu reis. Aslında.
Fortnite daha iyi ama.
Evet.
Çok ayak izi çıkıyor. Ne oluyor lan? Ha burada dans da salmıyor. O Thanos mu neydi o? Adam vardı hani.
Evet.
O benim işte. Tu nerede lan?
Anlamadım.
Tu nerede? Tu. Ha iki kişiyiz, hadi hadi. Ana! Çık krava.
Kim gitti?
Hadi goodbye. Easy. Sushi ile biz kaldık.
Oo şimdi
Sushi sushi. Yoksa bu bir AYT'ye gönderme mi? Çünkü bir tek öyle o bu böyle skinleri giyiyor.
evet.
Yoksa bu AYT mi? Aa, şey yapıyor bana.
Bak fark ona gönderme.
Çak beşlik. Yeah money. <clears throat> Bir şey diyecektim de olmaz, ayıp. Oo. Luna Park.
Ben seviyorum burayı reis.
Dur dur dur, sus. Gittik. Biraz saçma burası.
4 kişi. Top var.
Yatın aşağı be. Bir kişi eksik. Ha. Gel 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 gel. Ha. Oh. O dans neydi lan öyle? Lan futbol topu kim attı buraya? Yeah adamım. AYT man. Rodri Corti 3. Adamım benim. Yoksa sen be... O. Oo.
Baksana.
Cristiano Ronaldo'ya döndük reis. Oyda. Ronaldo'ya he's lazım.
Ronaldo'ya his lazım.
Oha, dans ediyor lan bunlar. Dur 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 hadi dur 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 hadi dur dur dur. Dur.
Taktiği bulmuşsun akşam.
Gel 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 sushi. Ana gittik.
Oo gittiniz. Git koş oraya. Hayır.
Gittim. Aa! 3 kişiyiz. Gelin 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 gelin. Ananı.
Hadi.
<laughs> Gelin ba. Gittik. Aptal! Ananı
Konuşma.